Sen küfrün bağrında İslam'ın kalesiydin. Afgan dağlarında Allahu Ekber dedin. Tehditler, baskılar, zulme boyun eğmedin. Sen kızgın çöllerde Usame'nin izindeydin. Sen küfrün bağrında İslam'ın kalesiydin. Afgan dağlarında Allahu Ekber dedin. Tehditler, baskılar, zulme boyun eğmedin. Sen kızgın çöllerde Usame'nin izindeydin. Şehidim ölmedin, şehadetle dirildin. Ahdetmiştin Hakk'a, cennetin talibiydin. Şehadet kanıyla yeşil koşacağım dedin. Süzüldün cennete, baharın müjdesiydin. Şehidim ölmedin, şehadetle dirildin. Ahdetmiştin Hakk'a, cennetin talibiydin. Şehadet kanıyla yeşil koşacağım dedin. Süzüldün cennete, baharın müjdesiydin. Yer aldın kendine şehadet gemisinde, Hamza'nın yanında Tuba gölgelerinde. Davanız emanet Muhammed'i erlere, müjdeler götürün cennet sakinlerine. Yer aldın kendine şehadet gemisinde, Hamza'nın yanında Tuba gölgelerinde. Davanız emanet Muhammed'i erlere, müjdeler götürün cennet sakinlerine. Kızıla büründü Afgan'ın semaları, tekbirler yükseldi dolaştı ufukları. Kanınla erittin buz tutmuş umutları, İmanın tadını aldı Afgan dağları. Kızıla büründü Afgan'ın semaları, tekbirler yükseldi dolaştı ufukları. Kanınla erittin buz tutmuş umutları, İmanın tadını aldı Afgan dağları.
Ey şehit kardeşim, müjde verdin bizlere. Şehadet sırası nasip olsun bizlere. Cezbeder yürekler şehadet beklemede. Laleler yeşerdi şehadet mektebinde. Ey şehit kardeşim, müjde verdin bizlere. Şehadet sırası nasip olsun bizlere. Cezbeder yürekler şehadet beklemede. Laleler yeşerdi şehadet mektebinde.